Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Önceki programda son devir İslam alim ve ariflerinden Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerin gördüğü, kendilerinin külliyata tabirini yaptığı veya üstada yaptırdıkları veya tabiri külliyatı yapılmadan bırakılmış rüyaları işleyecek tabir mantığını göstermeye çalışacağız demiştik. Ve bu çalışmaya başlamıştık. Bugün de devam ediyoruz. Birinci rüya, Kule önlü Sarı Bıçak Mustafa Efendi'nin rüyasıdır. Ey benim muhterem üstadım! Aciz talebeniz küre-i arz içerisinde ruhum bazen şarka, bazen cenuba yani güneye, bazen garba, bazen şimal yani kuzeye, bazen semaya giderdi. Acaba yardım ne taraftan erişecek diye beklerdim. Ruhum bir mürşidi ekmel tahari ederdi. Aramak üzere iken bana ilham olundu ki, mürşidi sen uzakta arıyorsun. Pek yakında bulunan Bediüzzaman vardır. O zaten Risale-i Nur'u müceddit hükmündedir. Hem aktaptır, hem Zülkarneyn'dir, hem ahir zamanda gelecek İsa Aleyhisselam'ın vekilidir, yani müjdecisidir denildi. Bunun üzerine Üstad-ı Muhterem'in nezdine vardım. Risaleleri bize yazmak için emir verdi. Ben de on beş kadar sözlerden yazdım ve okuyorum. İstidadım kısa, fikrim müşevveş yani karışık olduğundan Risalelerden hakkıyla istifade ve istifaza edemiyordum. Yani ne faydalanabiliyordum, ne de diyor feyiz alabiliyordum. Bilahare yirmi ikinci mektubu verdiniz, yazdım. Bir iki defa arkadaşlarımla okudum. Aciz talebenizin maddi ve manevi on beş yaşından beri mazide birikmiş olan küflü yaralarını tedavi etti. Elhamdülillah bunun üzerine bir rüya gördüm. Okuduğum mektup uhuvvete, kardeşliğe dair mektuptur. O diyor bana şifa oldu diye söylüyor. Bunun üzerine bir rüya gördüm. Rüya budur. Menamda yani uykuda kıbleye karşı bir vilayete gittim. O vilayete gezerken iki büyük acayip fabrikaya rast geldim. Bu fabrikalar dünyadaki fabrikalara benzemiyor. Ve hem de bu fabrikalar insanın sağ cenahına geliyor. İkisinin de sahipleri yok. İçerisine girdim. Fabrikanın biri büyük, biri küçük. Bu küçük fabrikayı ben idare ederim diye ona sahip oldum. Bu rüyanın tabiri için aklım yetiştiği kadar tabir edeceğim, Allah hayretsin. Biri büyük, biri küçük fabrikadan büyük fabrika ise üstadı muhteremdir. Fabrikanın içerisinde bulunan acip ve garip, bedi yani eşsiz güzellikteki aletler ise bu zamana kadar hiçbir imamın söylemediği kelimeleri ve iman telkinatlarını yapan Risale-i Nur eczalarıdır. O küçük fabrika ise Risale-i Nur'ları kim okuyup yazarsa o dahi küçük fabrikaya benzeyecek. İçerisindeki bedi aletler ise Risale-i Nur'un düsturları, hakikatleri ve mesail-i imaniyedir. Yani iman meseleleridir.
Okuyan ve yazan insanlar öyle kuvvetli, sarsılmaz imanları bulacaklardır. Fabrika hareketi ise Risaleleri okuyup yazanların kemal-i şevk ve heyecanla çalışmalarıdır. Görmüş olduğum vilayet ise velayet-i kübra yollarını gösteren Risale-i Nur'dur. Sarıbıçak Mustafa'nın gördüğü rüyayı şöyle, rüya şöyle tabir edilebilir. O iki fabrika, Üstadın külliyatta sıklıkla vurguladığı üzere Gül Fabrikası ve Nur Fabrikası'dır. Gül Fabrikası, Isparta merkez talebeleri ve onların sisteminde hareket eden diğer talebelerdir. Nur Fabrikası ise İslamköy talebeleridirler. Gül Fabrikası grubu Kur'an'ın sırlarını, Nur Fabrikası grubu ise Kur'an'ın nurlarını etrafa yayan hizmet tarzını yapıyorlar. Sarıbıçak Mustafa'nın köyü olan Kuleönü köyü, Üstad Bediüzzaman tarafından Mübarekler Heyeti olarak isimlendirilir. Sonraki süreçte İslamköy Nur Fabrikası'nın Kuleönü köyünü de içine aldığını gösteriyor. Büyük fabrika daha çok çalışan olduğu için Gül Fabrikası olması gerekir. Fakat daha kaliteli olan ve kaliteli olduğu için çalışanı az olan Nur Fabrikası ise küçük fabrikadır. Kendisinin küçük fabrikayı sahiplenmesi ise onun da Nur Fabrikası'na dahil olacağını haber veren geleceğe dönük bir rüya görmüştür. Rüyadaki vilayet ise Isparta'dır. Sarıbıçak Mustafa diyor ki bunun üzerine bir rüya daha gördüm. Kıbleye karşı uzun bir kışla ve kışlanın içinde büyük bir fırın var. Ben de o fırının dairesindeyim ve ayak üzereyim. Karşımda gençlerden ehli takva Süleyman isminde bir genç vardı. Ve sağ tarafımda yine gençten İsmail isminde birisi vardı. Buna binaen alet tahminen tahminen yüz kadar gençler o fırının dairesinde sağımda ve solumda ayak üzere idiler. Hayret ettim. Bunun üzerine büyük bir zat geldi. Gençlerin önüne ufacık bir mendil serdi. O mendil üzerinden dört köşe haşhaşlı ekmeği gençlere birer birer dağıttı. Bilahare o mendilin içinden birer avuçta kuru üzüm dağıttı. Bakıyorum o mendilden üzüm ve ekmek tükenmedi. Hayret ettim. Bana denildi ki bu mübarek zat Said Nursi'dir. Ben de anladım ki bu harika iş aktaplarda bulunur dedim. Uyandım. Bunun üzerine Risaleleri devam üzere yazmaktayken Allah'ın tevfiki ve Üstad-ı Muhterem'in himmeti erişti. Çok çok istifade etmeye başladım. Bilahare bütün o rüyamda gördüğüm gençler etrafıma toplandı. Her birisi bana arkadaş ve Kur'an'a talebe oldular. Bu rüyanın tabiri Allahu alem böyle olsa gerektir. Kıbleye karşı kışla ise manevi Allah'a asker olan gençlerin Isparta vilayetindeki geniş dershaneleri işarettir. Ekmeği dağıtan ise Üstad-ı Muhterem Said Nursi'dir. Ve ekmek pişiren fırın ise üstadımın hususi medresesidir. Fırının ekmeğinin müşterileri ise Risaleleri okuyup lezzetini anlayan, benim gibi ve arkadaşlarım gibi helmin mezid daha yok mu diyenlerdir. Evet, Üstad-ı Muhterem insanlara manevi ekmek dağıtıcıdır. Bu fırında çok işaretler vardır, aklım bu kadar yetişiyor. Gençlerin ayakta olması ise gençlerin imani risaleleri okuyup imanları kuvvetleneceğine işarettir. O tatlı ve yedikçe noksan olmayan üzüm ve ekmek ise her şeyden daha tatlı, icazı Kur'an esrarına, sırlarına ve imanın envarına, yani nurlarına işarettir ki onları Risale-i Nur dağıtıyor. Aciz talebeniz ise gençlerin başında ve sağ tarafta bulunduğum ise gençlere ihsan-ı ilahi, ikram-ı ilahi ve Üstad-ı Muhterem'in himmetiyle o gençlere vesile olacağım işarettir inşallah. Benim aklım bu kadar eriyor, bu kadar tabir edebildim. Rüyalarımın ıslah ve tabirini rica ederim. Sarı Bıçak Mustafa'nın tabirini eksik bıraktığı yerleri şöyle tamamlay- tamamlayabiliriz. Rüyadaki ekmek iman demektir. Ekmeğin yapıldığı buğday ise vahiy ve Kur'an demektir. Risale-i Nur, Kur'an buğdayını dimağ fabrikasında öğütüp, ibadet feyziyle sulayıp, hamur gibi yoğurarak, kalpteki aşk-ı lahuti ateşiyle pişirip ekmeğe çeviren bir hizmettir. Ekmeğin haşhaşlı olması işarettir ki, Risale-i Nur'daki iman hakikatleri ve sırları, insanların manevi acılarını dindiren ve insanlara nefes aldıran bir özelliğe sahiptir. Haşhaştan üretilen morfin nasıl ki kanser gibi hastalıkların şiddetli acılarını dindirdiği gibi, iman hakikatleri de insan kalbinin yakıcı hüzünlerini ve insan ruhunun ezici acılarını dindirmektedir. Rüyadaki üzüm şükür hakikatidir. Risale-i Nur hizmeti musibetlerin hikmetlerini de göstererek insanı şükrü mutlaka eriştiren ve gaybı açan bir hizmet ifa etmektedir. Rüyadaki Süleyman ve İsmail isimli gençler ise birçok rüyada isimler manalarıyla mesaj verdiğinden Süleyman küçük Müslüman ve İsmail ise Allah'ın kelamını duyup itaat eden ve duyurup itaat ettiren anlamında olmasıyla Sarı Bıçak Mustafa'ya teslimiyete ilerlemesi yönünde bir uyarıdır diye rüyadan anlayabiliyoruz. Sarı Bıçak Mustafa sonra şöyle söylüyor. Bu rüyayı takviye için bir rüya daha söyleyeceğim. Menamda, yani uykuda İstanbul'a yaya olarak iki defa gittim. İstanbul'a vardığımda dükkanlar hep açıktır. Açıktı, içinde sahipleri yoktur.
Dükkanların içinde sandıklarda büyük büyük mıhlar gördüm ve başka demir parçaları da vardı. Bunun üzerine manevi rahmet yağarken İstanbul'dan yaya olarak avdet ettim. Allahu alem bunun tabiri de dünyada İstanbul büyük ve güzel memleket olduğu gibi öyle de risaleler ve mektubat-ı nur, velayet-i kübra yollarını gösterir. Demir gibi kuvvetli, elmas mıhlar gibi hakikatin bürhanlarını satışa çıkaran ve her risale bir kutsi dükkan hükmüne geçen bir meşheri nuranidir, nurani bir sergidir. O sergide imani nurlar teşhir ediliyor ve velayet-i kübra yollarını gösterdiğini iki kere iki dört eder derecesinde kanaatim gelmiştir. Sarıbıçak Mustafa'nın rüyası şöyle de tabir edilebilir. İstanbul manevi cennettir. Kendisi iki defa bu cennete girmiştir. Dükkanlar, Kur'an cennetinin elmas, yakut, pırlanta, zümrüt gibi hakikatlerinin satıldığı yerler demektir. Bu dükkanların sahiplerinin olmaması gösterir ki, Risale-i Nur hizmetiyle Üstad Bediüzzaman'ın vurguladığı üzere Kur'an'ın hakikat ve sırlarının satışa çıkarıldığı ve müştak müşterilerine satıldığı manevi dükkanlar açıldı. Sarıbıçak Mustafa da çevresindeki bu gençlere bu hakikat ve sırları anlattığı ve sattığı için kendisi de bir dükkan sahibi veyahut o dükkanda tezgahtar vazifesine erişiyor. Dükkanlardaki sandıklar hakikat cevherlerini içinde saklayan kafalar ve akıllardır. Sandıklardaki büyük büyük mıhlar Bediüzzaman'ın bildirdiği üzere sütun gibi sağlam ve elmas gibi kırılmaz büyük hakikatlerdir. Bazı hakikatler ise ehli küfür ve nifaka hiddeti gösteren demir çivilerdir. Rüyada yağmur yağması, feyiz yağması manasına geldiği gibi sıkıntı anlamına da gelir. Sarıbıçak Mustafa diyor ki, yirmi gün zarfında bir rüya daha gördüm. Eğirdir Gölü'nün kenarında, yani çakıllığında bulunuyormuşum. Bu denizin kenarında büyük bir beyaz çadır kurulmuş. Çadırın içinde büyük bir direğin üstünde Üstadım Said bulunuyor. Bu esnada eline büyük bir kırmızı kaplı kitap alıp çadırın direğine dayanarak o kitabı okudu. Bilahare hariçten, kıble tarafından Mahmud isminde gençten yeşil elbiseli birisi gelip üstadımın elinden o kitabı, yani o hutbeyi, okuduğu hutbeyi istedi ve aldı. Çadırdan Mahmud ismindeki genç dışarıya çıktı. Kıbleye karşı ayak üzere halklara dedi ki, bu ana gelinceye kadar böyle bir hutbeyi hiçbir imam okumamıştır diyerek o hitabeyi alıp kıbleye karşı götürdü. O anda uyandım, Allah hayretsin.
Bu rüyayı da bildiğim kadar tabir edeceğim. O deniz ise şeriat-ı Muhammediye'dir. O çadır ise Isparta vilayetidir. O hutbe ise Risalet-i Nur ve Mektubat-ı Nur'dur. Hutbeyi götüren yeşil elbiseli genç Mahmud ise ya Şeyh-i Geylani'dir ya İmam Rabbani'dir. Risaleler makam-ı Mahmud yolunu tarif ediyorlar. Üstadımın hutbesi olan Risale-i Nur bu zamanın bir mehdisi ve müceddididir. İkin, diğer rüya Mesud'un garip bir fıkrasıdır. Kamer yeni tulu ettiği esnada onun aydınlığına ve gecenin serinliğinde arpanın yumuşaması hasebiyle orak biçmekteyken kamerin güzelliğine ve şeffaflığına bakarak ve orağın bitmemesi, nurları yazmaktan mahrum kaldığımı tahassürane yani hasret çekerek ve meyusane düşünmekteyken bilmem ifalat, bilmem tuluat hatırıma gelen şu sözü söyledim. Ya Rab, ismim Mesud, kendim bisud, çok çalıştım, olamadım Mesut dedim. Ve arpa biçmeye devam ettim. Aradan bir müddet geçtikten sonra yattım. Menamda yani uykuda dediler ki, bırakma üstadın Said'in eteğini, eyler seni Mesud. Derhal uyandım. Ay hemen kaybolmak üzere. Derhal, Ya Rab ben saadet-i dünyevi istemedim. Tevbekar oldum. Saadet-i uhreviyemin sizin duanızla olacağı telkin edilmiştir ve duanıza muhtacım. Bendenize duadan diri buyurmamanızı temenni eder. El ve ayaklarınızdan öperim efendim hazretleri. Buraya Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin tabiriyle tahrir rüyaları sınıfındandır. Yani kişiyi bilgilendirir. Mesud Efendi'nin aradığı ebedi mutluluğa kavuşacağı yeri ve vesilesiyle ulaşacağı kişiyi haber veren ilham tarzı bir rüyadır bu görülen rüya. Diğer rüya Hulusi'nin fıkrasıdır. Üstad Bediüzzaman en büyük talebesi Hulusi Yahyagil'e ait. on sekiz Recep tarihli otuz birinci mektubun birinci, ikinci lemalarıyla yirmi dokuzuncu mektubun birinci remzinin birinci makamını Şaban'ın birinci günü yani yazıldığından on üç gün sonra aldım. Demek oluyor ki Recep'in on sekiz rakamına on üç daha ilave ederek mübarek mektubun numarasını teyit etmek gibi gaybi bir işaret ibraz edilmiş oluyor. Bu nurlu mektuptan aldığım hisseyi kendisine evvel gelmiş olan manevi feyzinden âli affınıza güvenerek bahsetmek suretiyle arz edeceğim şöyle ki. Mektubun bura postanesinde kaldığı gece alem-i menamda şöyle garip bir halet gördüm, Allah hayretsin. Kamer batnı arzdan yani arzın içinden süratle çıkarak şakulen doğrudan semavata yükselmeye başladı.
Çıkışıyla süratle yükselişinde hiçbir ziya eseri görülmüyordu. Sükunetle hareketi takip etmekle beraber sanki gaybi bir ses bana alameti kübra başladı diye diyor gibi geldi. Kamer bu hızla çıkışı esnasında bir hadde geldi ki parladı, büyüdü. Bedri tam yani dolunay halinin birkaç misli cesamet arz etti. Bu vaziyeti içinde bir insan şekli göründü. Kısa bir zaman sonra bu şekil ve kamer kayboldu. Cihan seraser yani baştan sona zulmet içinde kaldı. Mağrip cihetinde yani batı tarafında ufuktan bir mızrak boyu yüksekliğinde şems yani güneş sönük bir ziya ile göründü. Ufku takiben bir müddet şimale doğru gayet süratle gitti ve kayboldu. Tekrar zulmet başladı. Soğukkanlılığımı muhafaza etmekle beraber kıyamet kopuyor diye uyandım. İşte bu dehşetli gecenin gündüzünde otuz birinci mektubun bir ve ikinci lemalarını havi, kıymetli eseri aldım, okudum. Kendi kendime geceki haleti düşündüm dedim. Bu mübarek mektup bana şu dersi veriyor. Sen bir sefineye, gemiye rakipsin ki, hani binicisin ki, o azametli sefinen baş döndürücü süratle fezai namütenahide, yani uzay boşluğunda, sonsuz uzay boşluğunda koşturuluyor. Bu sefineyi böyle pırıl pırıl çeviren Kadir-i Kayyum sana musahhar ettiği, muntazam tulu ve gurub eden şemsle incelerek, büyüyerek mükemmel bir takvim-i semavi vaziyetini gösteren kamer gibi azim cisimleri de istihdam ediyor. Bir küre kün feyekün emrini aldığı zaman o muazzam küreler gibi milyonlarca seyyarat birbirine karışacak, nizam-ı alem bozulacak, her şey harap olacak. Küllü şeyin halikün ila veçhehu lehul hükmü ve ileyhi turceun sırrı zahir olacak. Öyleyse en metin, en âli, en müzeyyen görünen şu saray kainatın bir anda yıkılacağı, harap olacağı, bütün sekenesinin mahv-u nabud olacaklarını düşün, hiç ender hiç olduğunu hatırla, senin mini mini hayat tekneni dağlar gibi dalgaları bulunan kısacık ömrünün denizinde aldanarak boğdurma. Ve hayat-ı ebediyeni söndürmek isteyen en büyük ve en yakın olan nefsinin hilesinden kurtulmaya çalış. Hulusi Bey'in rüyasını şöyle tabir edebiliriz. Rüyada ay, peygamber varisliği makamında hakikat ilmini taşıyan bir kişi, zamanın sahibi ve eseri anlamına gelir. Ayın yerin içine çıkması gösterir ki, bu maneviyat ehli kişi Allah'ın yeryüzünde icat ettiği bir insan ve cemaatidir. Ayın göğe doğru ışık yaymadan yükselmesi, iman hakikatlerinin ve ilmi konuların önce yazılıp sonra halk içine yayılacağını işarettir. Ayın büyümesi, normal dolunayın üç katı olması gösterir ki, eski devrin alimlerinin ilmini üçe katlayacak derecede bir eser kaleme alınacak demektir.
Ayda görünen şekil, zamanın sahibi ve gavsı olarak tasavvuf ehlince bilinir. Kalp gözü açık olanlar maddi aya dahi dolunayda bakınca onun simasını görürler. Ayın kısa sürede kaybolması gösterir ki maneviyat ışığının kaybolacağı, manevi bir kıyamet gibi bir hadise meydana gelecek demektir. Cihanın baştan başa karanlıkta kalması, sosyal hayat ve dünya yaşantısının manasına karşı insanların perdeleneceği bir vakayı bildirir. Batı tarafından güneşin mızrak boyu yükseklikte görünmesi, güneşin batıdan doğması anlamındaki kıyamet alametine işaret olduğu gibi, Avrupa'da ciddi bir İslami uyanış ve hakka yöneliş olacağına da işaret olabilir. Ayrıca ay, ilmin sembolü, güneş hikmetin sembolü olduğundan insanlık dünyasında hikmet yönünde bir gelişme olacağına işaret olduğu gibi, Hulusi Bey'in dünyasında da önce ilim ve nur boyutunda büyük gelişme olacağını, sonra bir kesinti yaşayıp hikmet noktasında sönük de olsa kısa bir gelişme olacağını da rüyadan anlayabiliyoruz. Güneşin hızlıca batması ise insanlık dünyasında ilim nuru ve hikmet ziyasının tamamen kaybolacağı bir devrin geleceğini bildiriyor. Dördüncü diğer rüya Hulusi Bey'in rüyasıdır. Mektubunuzu almazdan evvel Allah hayretsin bir gece rüyamda büyük bir camide bulunuyorum. Namaz kılındıktan sonra ben kapıya yakın bir yerde ayakta duruyorum. Baktım mihrabın sol tarafından küçük ve toplu bir cemaat geliyor. Bana yaklaştıkları zaman işte Abdülkadir Geylani Hazretleri diye kulağıma bir ses geldi. Gayri ihtiyari medet ya Gavs-ı Azam diyerek ağlayarak ayağına kapandım. Mübarek sol elleriyle beni yerden kaldırdılar ve şefkat gösterdiler. Kendileri uzun boylu, çok mehip yani heybetli ve üzerlerinde siyah bir sako. Mübarek sakalları siyah, pek az ağarmış, beşuş yani gülümseyen ve nurani bir çehre. Mübarek başlarında bir mahruta nakıs şeklinde yani kısa bir e, külah şeklinde yüksek ve çok beyaz bir sarık vardı. Camiden çıkınca bitişik bir odada cemaatle beraber oturduğumuzu hatırlıyorum. Bu rüya bana çok zevk vermekle beraber dua ve himmetlerinizin Hizbül Kur'an üzerinde her zaman mevcut bulunduğuna daha ziyade yakin hasıl ettirdi. Rüyada görülen cami toplum demektir. Camide namaz kılmak, toplumsal vazifelerini hakkıyla yapmak anlamına geldiği gibi, insanların nura ermesi, hakikati bilmesi ve imanı kuvvetlendirmesi için çabalamak anlamına da gelir. Küçük cemaat bu hizmeti yapan topluluk demektir. Abdülkadir Geylani Hazretleri, evliyalığın ve kutsiyet, evliyalık ve kutsiyet tecellilerine aynı olan kalplerin sembolüdür.
Rüyada onu görmesi kendisinin de selameti kalp noktasında geliştiği anlamına gelir. Siyah sako, Geylani Hazretleri'nin edep ve ahlak noktasında bilinmez bir derinliği olduğunu gösterdiği gibi, evliyalık yolunun kazançlarının da belirsizliğini gösterir. Başındaki beyaz sarık, ilim noktasında ilerleneceğine ve nura erişileceğine işaret eder. Onun ayaklarına kapanması, hürmet manasına geldiği gibi, ayaklar rüyalarda akıl anlamına geldiğinden, Abdülkadir Geylani'nin hakikatli ve hakka uygun fikirlerini de kabul ettiği anlamına da gelir. Sol elle yerden kaldırması, ruhani duygularıyla ona uzandıklarını ve ilgi gösterdiklerini ifade eder. Ki şefkat, ruhtan fışkıran bir nurdur. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Gelecek programda Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerinin gördüğü ve kendilerinin külliyata tabirini yaptığı veya üstada yaptırdıkları veya tabiri külliyata yapılmadan bırakılmış rüyaları işleyecek ve tabir mantığını göstermeye çalışacağız. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.